Videolarımızda şöyle farklı bir alan da açalım dedik. YouTube'da dün maçtan sonra hangi yorumcu ne dedi, böyle bir iki cümleyle size bunları özetlemek istiyorum. En popüler yorumcuları sizler için şöyle bir derledik. Maçtan sonra Bülent Timurlenk şöyle demiş. İlk kırk beş dakikadan sonra ikinci yarıdaki kabus gibi futbolla bir çuval inciri Galatasaray diyor berbat etti diyor. Haksız diyemeyiz. Tümer Metin ne demiş? Çok da iyi olmayan Monaco'nun bile fiziksel kalitesi bizden iyiydi. Bu fark altmıştan sonra takımı diyor çökertti. Haklı. Sinan Engin ne demiş? Takımda net bir kondisyon ve tempo sorunu var. Özetle Galatasaray'ın Monaco'ya gücü yetmedi diyor. Burada da haksız değil. Burada da haklı. Benim en çok beğendiğim yorumcu Önder Özen ne demiş? Takımdaki galibiyet, önceki galibiyetlerdeki adanmışlık ve takım bütünlüğü bu maçta hiç görülmedi diyor. Ben de katılıyorum buna. Galatasaray efsanesi Hasan Şaş neler söylemiş? Asıl sorun sezon başındaki kadro planlaması, özellikle temaslı oynayacak bir sekiz numara eksikliği var demişti. Hasan Hoca'nın videolarını takip ediyorum. Her videosunda bunu dile getiriyor. Nihat Kahveci ne demiş? En büyük sıkıntı takımın gücünün çok çabuk bitmesi ve kulübe derinliğinin olmaması. Bizim aylardır söylediğimiz duruma Nihat Kahveci de vurgu yapıyor. Uğur Karakullukçu, kaleci Uğurcan'ın sakatlanıp çıkması, Günay'ın boş kale gibi bir gol yemesi gerçekten kritik oldu diyor. Erbatur Ergenekon, mağlubiyetin en büyük nedenlerinden biri sakatlıklarla beraber yedek kulübesinin zayıflığı oldu diyor.